Ah, paşam da geldi.
Ne iş?
Barut gibi vallahi kovdu beni.
Gel buraya, gel aile reisi, gel.
Geleceğim, bekle.
Bekliyorum.
Bu ne?
E şimdi bunlar tabii ki de sinyali takip ettirecekler. Ben de dedim bunlara güzel bir İstanbul turu attırayım.
Güzel. Kafa açılmış.
Ah be abi. Bir de Burcu öpseydi var ya sen beni o zaman görecektin. Sonuçta kurbağayı bile prens yapan öpücük, gücünü hafife alma.
Ne demezsin. O zaman size emanet. Kır şifresini, içinde ne var ne yoksa dök.
Tamam. Hadi sana bol şans.
Şansa ihtiyacım yok.
Eyvallah. Ekip hadi.
Oh, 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 oh. Beyefendiye bak ya. Ya bu saatte kardeşin evde, bizimki kim bilir hangi saçmalıkların peşinde.
Benim evimde benden hesap soramazsın sen. Ne oluyor ya?
Ben mi anlatayım yaptığın rezillikleri yoksa sen mi anlatacaksın?
Naz?
Arkadaşım gelmişti. Yani erkek arkadaşım. Babamlar aniden gelince korktuk. Babam da yakaladı bizi. Yani kaçarken.
Benim babalığım söz konusu olunca mangalda kül bırakmıyorsun. Bu mu lan senin abiliğin? Şş, bırak Tülin, bırak. Ya buna evlat mevlat, ya buna çöp bile emanet edilmez be.
Sen bunu söylemek için mi bekledin bu kadar saat?
Yo, yüzüme nasıl bakacaksın diye merak ettiğimden bekledim. Ha, şuraya bak, maşallah ya, maşallah. Hah, şimdiden üste çıkmaya başladı. Kızım hadi çık bakalım yukarı. Çık çık, toparlan hemen eşyalarını, eve gidiyoruz hadi.
Hiçbir yere gitmiyor.
Tamam abi, giderim.
Gitmek istiyor musun sen?
Kavga etmeyin benim yüzümden.
Tamam bitti. Hiçbir yere gitmiyor burada.
Artistliğe bak ya. Şuna bak ya. Ya sen kendine sahip çıkmaktan acizsin ya. Ha? Şunlara bak. Ben ne yaptım size ya? Hayır, ne yaptım da siz bu hale geldiniz? Ben bunu anlamıyorum Tülin. Şuraya bak ya. Biri eve adam alır, bir tanesi de sürtük kızın birine hamile bırakır.
Abi tamam. Yurdal. Hadi baba gidelim.
Bir dakika lan ha? Lan.
Hadi gidelim.
Kızım geç bakayım şöyle. Sen de dur böyle. Bırak. Eğer elin karısı yüzünden babasına vuracaksa vursun da rahatlasın.
Hayır!
Naz! Yeter! Naz! Düşman ettin hepimizi kendine.
Yurdal ne olur gözünü seveyim.
Yeter!
Bunu yazdım bir tarafa.
Tamam Yurdal, tamam hadi. Hadi yeter bu kadar.
Babaya el kaldırmak ha?
Tamam abi gidiyor.
Demek babanın üstüne yürüdün ha?
Bundan sonra bu kızın da yüzünü göremeyeceksin. Duydun mu beni? Babaymış.
Benim yüzümden oldu, özür dilerim.
Sonra konuşacağız onu. Geç içeri şimdi eline bakalım.
Bir şey yok, çizildi sadece.
Geç hadi Naz, geç.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.